Ben hocam. Aa. Maskeleri e, sağlık çalışanlarına, e, emniyet ve jandarma ekiplerine e, tutanak karşılığında teslim ediyoruz.
انت علي ما.
Ee, okulumuzdaki fizik öğretmenimiz Burcu Türkan da madem böyle bir odamız var ve bu ülkemizin zor zamanında bilhassa sağlık çalışanlarımıza üç boyutlu yazıcılarımızla başlıklar üretip bunları asetatlarla takıp maske üretelim fikri öne sürdü.
Ülkemizin daha önce geçirmediği bu Covid on dokuz salgını nedeniyle hepimiz farklı bir psikoloji içerisine girdik. En çok da sağlık çalışanlarımız kendi hayatlarını riske atarak çok önemli bir görev üstleniyorlar. Bu yüzden çorbada bizim de bir tuzumuz olsun dedik ve fizik öğretmenimizin öncülüğünde iki din kültürü öğretmeni olarak onlarca maskeyi sağlık çalışanlarımız için üretiyoruz.
Olmasını bekliyorum.
Evet.